Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'le karşınızdayız sevgili izleyiciler. Şimdi de İzmir'e gidiyoruz. Memleket meselelerini konuşacağımız güzel İzmir. Ee, belki de e, bilmiyorum e, mücadele döneminde, milli mücadele döneminin en önemli kentlerinden biri İzmir biliyorsunuz. E, Zafer Partisi'nden İzmir İl Başkanı Sayın Naşit Birgüvi canlı yayın için hazır karşımızda. Ülkenin bütün yaşadığı gerçekleri Sayın Başkan'la konuşacağız ama izniniz olursa öncelikle Sayın Başkan hoş geldiniz diyelim.
Teşekkür ederim. Hoş buldum Naime Hanım.
Sayın Başkan, çok tartışmalı bir süreçten geçiyoruz. Ülkenin içinde bulunduğu özellikle hukuk adalet tartışması tabii ki eminim sizin de çok öncelikli gündeminizde. Çünkü e, Zafer Partisi Genel Başkanı, e, hepimizin hocası Sayın e, Profesör Doktor Ümit Özdağ bugün on gün sanırım oldu değil mi? E, parmaklıklar arkasında. E, hiç kimsenin içine vicdanını sinen de bir durum değil a, açıkçası. Bu konuyu konuşacağım sizinle ayrıca ama e, şimdi İzmir tabii Mustafa Kemal'in askerleriyiz diye bağıran e, gençlerin de memleketi. E, her fırsatta dağ başını duman almışı söyleyen, İzmir Marşı'yla e, Türkiye'nin milli mücadeledeki yerini anlatan en önemli kentlerimizden biri ama son dakika gelişmeler tabii çok dikkat çekici ve hepimizi hep çok üzdü. Mustafa Kemal'in askerleriyiz deyip kılıç çatan genç subaylarımız subay yemin ettikleri için beş teğmenimiz, parlak beş teğmenimiz ve üç disiplin amiri T S K'dan ihraç edildi. Mutlaka bu konuyla ilgili söyleyecekleriniz vardır. Bununla başlayalım. Sonra Türkiye'nin başka problemlerini birlikte değerlendireceğiz. Buyurun lütfen.
Tabii ben e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nden beş teğmenimizin ihraç edilmesini e, Zafer Partisi İl Başkanı olarak protesto ediyorum. Tabii Türk Silahlı Kuvvetleri'nde ne demelerini bekliyorlardı? Cumhuriyeti kuran Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bugünkü gücünün temelinde Cumhuriyet değerleri e, yatan e, bir yapıda Mustafa Kemal'in askerleriz demek kadar tabii bir şey olamayacağı inancıyla oradan teğmenlerimizin ihraç edilmesini asla kabul edemiyorum. Tabii bir tarafta yürütülen süreç terör örgütüyle ve terörist başıyla e, müzakere süreci herhalde onların da gönlünü yapmak adına mı onu bilemiyorum ama e, ihracın e, çok detaylı incelenmesi lazım. İyi niyetli bir yaklaşım olmadığını kesin olarak e, söylemek lazım.
Protesto ediyorum. Başka bir şey söylemek doğru olacağını düşünmüyorum.
Peki. Peki gelelim Ümit Hoca'ya. Ümit Hoca e, tabii e, Türkiye'nin e, belki farkına varamadığı e, çok önemli kritik konularla ilgili tepkisini ortaya koyan ve onunla ilgili de ciddi kamuoyu oluşturan bir adam. İşte e, mesela sığınmacı meselesiyle ilgili güvenlik içinde bulunduğumuz güvenlik problemini Türkiye'nin gündemine ilk taşıyan siyasi lider oldu. Oradan yola çıkarak Zafer Partisi'nin kurulmasıyla beraber bu siyasi irade tabana yayıldı ve çok dikkat çeken bir isim olarak karşımıza çıkıyor. Ee, başına geleni nasıl değerlendiriyorsunuz? Kendisiyle görüşme şansınız oldu mu? Mutlaka bilgi alıyorsunuzdur en azından avukatlarından. Son sürece, son duruma ilişkin bize bilgi verebilir misiniz Sayın Başkan?
Tabii efendim, e, malum Genel Başkanımız e, az önce söylediğim gibi yürütülen müzakere süreci doğrultusunda söylenenlerden bizim e, bu süreci baltalayacağız e, tezini gündeme getirmemizden, özellikle e, bunların e, terörle müzakerede e, bulunmalarına Genel Başkanımızın koyduğu net tavırdan ve bunları miting meydanlarında halkla bütünleşip milletimize anlatıp milletimizden alacağımız destekle bu süreci baltalayacağımızı söylememizden rahatsızlık duydukları kesindi ve Genel Başkanımızın sesini kısaraktan bu süreci rahatlıkla yürütebileceklerini sanmışlardı. Onun için tutukladılar, onun için gözaltına aldılar. Tamamen siyasi bir uygulama, hukuki bir karar olduğunu asla kabul etmiyoruz. Ve e, böyle bir süreç başlattılar. Ama ne yazık ki bu süreç ellerinde patlayacak ve bunun en güzel e, işaretini biz İzmir'de, Bornova'da yaptığımız e, mitingle sergilemiş olduk. Zafer Partisi teşkilatları Genel Başkanı'nın on gündür tutuklu olduğu süre boyunca daha yoğun tempoda çalışmaya başladılar ve Genel Başkanımızın bıraktığı yerden bu süreci, bu müzakere sürecini baltalamak üzere halkla bütünleşerekten çalışmalarını sürdürmeye devam etmekteler. İnanıyorum ki Genel Başkanımızın tutukluluğu da kısa süre içinde neticelenecektir ve tekrar biz bu süreci, yani müzakere sürecini baltalamak üzere üzerimize düşeni teşkilatlar olarak gerçekleştireceğiz. Biz Mehmetçik katillerine asla affa fırsat vermeyeceğiz, müsaade etmeyeceğiz. Çünkü sadece bir terörist başında müzakere yapılmıyor. beş bine yakın P K K'lı teröristin dışarı çıkartılması noktasında bir genel af hazırlığını e, yaptıklarını çok iyi biliyoruz. Sadece P K K'lı teröristler de değil, FETÖ'cüleri, casusluk örgütü olan FETÖ'cüleri ve buna paralel aynı zamanda IŞİD terör örgütü mensuplarını, kadın katillerini, çocuk istismarcılarını topyekün cezaevinden çıkartmak adına yaptıkları bir e, müzakere. Biz bu müzakere sürecine tamamen karşıyız ve bu dönemi mutlaka biz başarıyla ve bunları elinde e, patlataraktan e, bu süreci doğru yöneteceğimizi düşünüyorum.
Naşit Bey, ayın yirmi altısında İzmir'de önemli bir toplantı vardı değil mi Zafer Partisi'nin?
Miting vardı.
E, evet, evet, miting vardı.
Miting vardı. Mehmetçik katiller çok mitingi.
E, evet, bir biraz detaylı bilgi verebilir misiniz? E, ulusal kanallarda çok e, gösterilmedi o, o miting. E, ama ben böyle bayağı ciddi nabız tuttuğunu biliyorum mitingin İzmir ve çevre illerinde. E, biraz anlatabilir misiniz lütfen?
Tabii yirmi altı Ocak Pazar günü saat on dörtte Bornova'da Cumhuriyet Meydanı'nda bu mitingi gerçekleştirdik. Yaklaşık yirmi bin kişi civarında katılımla gerçekleştirdik. Bütün İzmir halkının ve Zafer Partisi teşkilatlarının desteğiyle çok e, iddialı ve görkemli bir miting e, gerçekleştirmiş olduk. Biz oradan çok net mesajlar verdik. Mehmetçik katillerine af olmayacağını, Zafer Partisi olarak e, bu süreci baltalayacağımızı, milletten aldığımız destekle bu müzakerenin gerçekleşmemesi noktasında gerekenin yapılacağını, anayasa değişikliğiyle aslında bir başkanlık e, modelinin ömür boyu başkanlığa dönüştürülmesi projesi olduğunu, sadece başkanlığı ömür boyu elde etmek adına işte ülkenin üniter yapısına ve ulus devlet yapısına halel getirecek adımlar atılmak istendiğini milletimizle paylaşaraktan bu mitingi gerçekleştirdik.
Hı hı. Peki, şimdi İzmir özelinde birazcık soralım. Ee, birkaç dakikamız kaldı. Ee, ülkenin gündemi malum. Yani bu hukukla, adaletle ilgili kısımlar ayrı ama ekonomik koşulların getirdiği nokta da belli. İnsanlar çok zor günler geçiriyorlar ve hiç kimse hayatından memnun değil. İzmir e, da, ve doğu şehirlerine oranla ya da İç Anadolu'ya oranla e, hani daha böyle varlıklı, daha böyle nefes alabilen bir şehirmiş gibi hep öyle algılanır ya, bilenler biliyor ama bilmeyenler açısından. E, nasıl durum Sayın Başkan? İzmir'de yaşamak zor mu? Kiralar ne duruma geldi? E, hayat pahalılığından ne kadar etkileniyorsunuz ve vatandaş nelerden şikayet ediyor, sizden dinleyelim.
Tabii Türkiye'nin en pahalı şehirlerinden bir tanesi İzmir ama e, biliyorsunuz Türkiye genelinde şu an e, ekonominin ipini elinden kaçırmış bir iktidarın e, yönettiği ülkede ve şehirde yaşamaktayız. Dolayısıyla insanlar e, üç tabaklık e, öğününü iki tabağa indirdi. Üç öğünlük e, yemeğini e, iki öğüne indirgedi. Aldığı maaşı e, otuz gün idare etmesi gerekirken onuncu günde cebindeki paranın bittiği ve kredi kartlarının artık patlama noktasına geldiği, insanların kredilerini ödeyemediği ve açlıkla sınandığı bir süreç yaşıyoruz. Aslında e, Türkiye'nin herhangi bir ilinde vatandaşımız hangi sıkıntıyı yaşıyorsa İzmir'de farklısı yaşanmıyor. Bilakis İzmir daha pahalı bir şehir. İzmir'de en ucuz kiranın on beş bin lira olduğunu düşündüğünüzde, asgari ücretin yirmi iki bin lira olduğu bir ülkede insanların nasıl geçinebileceğini e, siz düşünün. Ekonomi aslında Türk milletinin en büyük sorunu. Fakat işte yarattığı böyle suni gündemlerle bu hükümet vatandaşın gerçek gündemini gözden uzak tutmaya çalışıyorsa da aslında Türk milleti bugün yirmi iki senelik iktidarları sonunda açlıktan sınanır noktaya geldi ve e, bu yükü bu milletin kaldırma ihtimalinin olmadığını biz iki bin yirmi beş Türkiye'sinde artık net bir şekilde görür noktaya geldik.
Peki. Sayın Başkanım çok teşekkür ederim. Kıymetli vaktiniz için müteşekkirim. En kısa zamanda yeniden İzmir'i ve İzmirlileri konuşmak üzere bir araya gelelim isteyelim, isterim. Ee, benim eksik noksan bıraktığım pek çok konu başlığı kuşkusuz olabilir bu dar zaman açısından ama sizin ilave etmek istediğiniz son bir cümlenizi, belki bir mesajınız vardır, onu alalım, sonra yavaş yavaş toparlayalım.
Çok teşekkür ederim. Tabii biz e, genel başkanımızın on gündür tutuklu yaşadığı bir süreçte Zafer Partililer olarak adalet istediğimizi, genel başkanımızın bir an evvel serbest bırakılmasını istediğimizi ve hepimizin birer Ümit Özdağ olarak bu süreci bu süreci genel başkanımızın bıraktığı yerden devam ettirip müzakere sürecinin e, gerçekleşmemesi noktasında süreci baltalayacağımızı bir kez daha haykıraraktan bütün izleyicilere saygılar sunuyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler efendim. En kısa zamanda yeniden görüşmek dileğiyle hem size hem çalışma arkadaşlarınıza kolaylıklar ve başarılar.
Teşekkür ederim. Sağ olun efendim.
Sağ olun. Sevgili izleyiciler, Zafer Partisi İzmir İl Başkanı Sayın Naşit Birgüvi canlı yayında Trend Siyaset'in konuydu. Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset tüm hızıyla devam ediyor. Çok değil, birkaç dakika sonra yeni bir konukla yeniden karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.